Playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize merhaba. Arkadaşlar bu sefer değişiklik yaptık. School'a atlıyoruz. Biraz atlayamadık. Tansel atladı. Bakalım neler olacak. Ben şöyle ayrıldım arkadaşlar. Atlayamamış. Arka evlerden başlayacağız. İyi seyirler. Evet. Neredeyiz?
Watch out!
Tansel nerede öldü lan? Tansel içeride mi öldün? School'a niye atladın? La oğlum oraya giremem şimdi. Yok abi şu an giremem oraya. Arbaletim var. Şu adamın neyi var? Bir bakacağım hemen. Minisi varmış.
Watch out!
Orada mı? Aynen aynen gördüm. Lan yanlış bir hareket yaptım ya. Yürü git lan. Allah Allah bir şey. Allah bağırttı mı oğlum, bir şey yapıyoruz bir şey. Bir şey deniyoruz. Hay Allah'ım ya. <laughs> Öf yedi lan bir tane o. Dans ediyor ama. Oyunun sesleri mi gitti? Bana sesiniz gelmiyor sizin. Sesiniz gelmiyor. Ben... Alo.
Sigara içiyorum.
He tamam. O ikisini oynamıştım ama senin yanındaydın. Yapacak bir şey yok. İkisini sana kaptırdım.
Ah be kanka ben
Aynen.
sadece altlarında duruyorum.
Bir de arbelet oynuyordum ben onlarla. Eğleniyordum biraz böyle şey olsun diye. Arbelet falan yedirdim ha bir tane.
Şaka yap.
Tansin sandığı da yalan oldu. Yok abi. School'a girmeyecektik. Yani atlayamadım madem geri dön. Biz geri döndük.
Lan.
Oha. Lan atlamayın.
İndim abi.
Nerede var bu?
Hadi oğlum.
Kanka
Bitti o. O bitti. Lan!
Aa, güdümlü attı.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Nerede?
Bana geliyor bana.
Oha aşağıda. Tamam. Oy.
Nerede bu adam?
Aşağıda büyük ihtimal. Buradan bir yerden geldi.
School'dan atıyor, school'dan atıyor, school'dan atıyor.
Aynen. Ee, çakal. Ulan buluyor da he. Pazar günümde de sakat. Buralarda sandık mandık yok mu ya? Çıkar belki.
Sıkı lazım ya.
Kusura, kusura bakmayın, bugün benim bugün
Adamlar burada lan.
Watch out!
ay- ayarlarım pek iyi değil.
Ama biz de oynuyoruz bu oyunu. Pö. Pöhliyen. Özel harekat. Hadi bakalım. A V M'yi de bırakırsın böyle bizim adama.
Marked an enemy's death crate.
O da bozuldu yani bak. Görüntü. Bak. Geldik. Tamam, buradayız. Sıkıntı yok. Koçinki sandığımızın peşindeyiz. Tam işaretli yer.
Kanka adam gördüm.
Lan.
Marked a location.
Evet.
Tepede sıkıyor, sıkıyor.
Aynen. Tamam.
Yaktım.
Rastgele bir atış. En üst katında mı o?
En üst katı kanka.
Marked a location.
Çatı. Çatının üstünde var ya küçük kulübe gibi. Onun, orada. Onun arkası.
Tamam.
İstersen bir tane yedi gene.
Lan.
Oha!
Oğlum başkası atıyor buradan. Sen dur ya. Sen dur. Sen ne karışıyorsun ki? Brom kaldırabilirsin. İçeride mi?
Emrah buradayım.
Aa dur dur dur.
Bitti bitti Brom. Gel gel gel. Dur ben kaldırıyorum tamam. Karşısı bitti. Sağ baygın. Oğlum hızlı oynuyor da.
Sıkıyor bana birileri sıkıyor, bulamıyorum.
Tamam işte ben onu şey yaptım. Kaldım. Sis atabilirsen belki. He tamam. Koruyor burası. Aslında sis sıkıntı ağır silahta. Yapıyoruz ama yine bunu. Hatun'un kafasına ne geldi bilmiyorum. A V M mi geldi?
Atıyor, roket geldi.
Biz niye şunu düşünmüyoruz beyler? Hemen yapıyorum. Şu bir. Şu da iki. Neredeyseler. Şu da iki olsun hadi. O, o taraflarda da aldım buradakini yaptım hemen abi. Belki bir işe yarar. Evet imzamızı attık gidebiliriz. Aha helikopter de var. Abo. Şunu bir alayım ben ya. Aslında bunun adam da bulabiliriz lan. Ne yapsak bilemedim. Gerçi alan burada.
Kanka buradalar buradalar.
Marked a location.
Harbi mi? Al.
Roket geliyor, roket geliyor, roket.
Lan. Oy. Atı çaktı beynine. Buradalar demenle çakması bir oldu.
Vurayım mı diğerini de? Vurmuyor değil mi?
Yok yok. Can görüyorum ben onu.
Kaldırsın kaldırsın. Ağacın arkasında kanka
Kaldırsın abi.
Marked a location.
roket at.
Tam kaldırsın.
Bak bir kişi daha geliyor. Tam oraya bir kişi daha geliyor. Bir roket atsana.
Tamam abi. Şuraya bir çıkayım abi. Hemen. Hemen şu açımı bir yakalayayım bir. Şöyle güzel bir açı.
Tam ağacın dibi kanka.
Marked a location.
Orası mı?
Aynen aynen. Ve şey var mı?
Hadi.
Si.
Siyahımız yok. Aha!
Helal.
Çok güzel. Hadi oğlum.
Bakacaklar.
Oy! Geldi. Emrah da vurdu lan. Oha.
Helal.
Oraya bir helikopter geldi.
Aa, helikopter var orada.
Helikopter geldi.
Kanka helikopteri gördün mü?
Adamı görüyorum. İleride bir adam var. O adamı sıkıyorlar. Adam orada. Görüyorum adamı. Ah be.
Süreyi tutuyoruz bebeğim, süreyi.
Adamları görüyorum ha.
Rastgele salladım, adam öldü lan.
İki grup. Biri şu kayın, ha şeyin orada, sizin orada. Öndekine dokunmayın abi. Onu alacağım ben.
Marked a location.
Tamamdır. Yukarıya bakabilirsiniz.
Marked a location.
Helal.
Marked a location.
Oğlum buraya ne deniyor lan öyle? Oha. Onlardan bir tanesini almanız lazım beyler. Bir tanesini indirin.
Ayıptım.
Hava geldi abi, hava geldi. Abi ya yakaladı beni ya. İnşallah yemeyiz arkadaşlar Rezon'u. Lan <laughs> yemedik. Can bas abi. Oğlum olaylara bak ya. O bıraktığımız adamlar olabilir ha.
Beyler, şuraya geliyor.
Güzel. Öf be. Oğlum bu adam ya abi çok güzel yerdeler ya. Bayağı yediriyor bana. Bayağı bir mermi yiyorum ya. Kafayı yiyorum de direkt. Adamlar tepede. Öf, çok bağırdım lan yine. Son üç. Bu oraya gitmez herhalde ya. O kadar da değil.
Yedi.
Marked a location.
Abi onlar yemiyor. Bug'da ya. Üf, abi.
Kanka şurada kanka.
Marked a location.
Tamam bakayım. Abi üç kişi var, onları yemem lazım ya. Gel gel, dikkat et.
Onları bitireyim mi ne yapayım? Gel bitireyim de. Yorayım biraz.
Aynen aynen. Canlarını azaltın aga.
Kas.
Çünkü son üç çünkü onlar.
Kas.
Son üç.
Dur dur kas. Kas yelek alayım. Birini aldım.
Biz niye helikopter alıp onları havadan bitirmiyoruz?
Tamam.
Bitirmeyin. Baygın, baygınları bitirmeyin abi, gidin.
Olur mu?
Batu alıyorum seni. Sen sür. Siyah mı attı lan o? Gel abi hemen.
Biraz kanka can basmam lazım.
Oğlum ne oldu? Siyah mı attı sana o?
Aldım ben siyahı, aldım aldım.
Siyah attı aynen.
Hop dörtlü geliyor size, dikkat edin.
Bekle geliyorum kanka. Oha! Dörtlü geldi.
Aşağı gel bro.
Ya.
Oğlum bu ne ya? Nasıl yakaladı orada?
Kanka bir daha darlıyorum onları.
Tamam.
Tamam şimdi biz canlarını okuyacağız onları.
Tamam şimdi bir baygın alıp tepeden alacağız abi onları rokette. Alan geldi. Ne oldu onlara? Ne olacak şimdi?
Ya düşme ya.
Aa bro ben sıkıyordum ona. Ay. İçerken.
Neyse elleme, kaldırsın bro.
Kaldırsın.
Kanka alana giriyor biri. Alana koşuyor kanka önümde.
Marked a location.
Tamam koysun. Kaldıracak. Kaldırsın abi, bırakın. Kaldırsın.
Marked a location.
Kanka solda var. Can yok. Bir daha çık. Helal be.
Marked a location.
Tamam. Çok iyi be.
Kanka bak orada.
Marked a location.
Gördüm. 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 Üzerinize çeksenize onu. Ama şey yapmayın ha, adamı sıkmayın. Yani. Yanlarına sıkın. Bir şeyler yapsın. Bana bakıyor çünkü. <laughs> Oradan bir kaptırmışım. Adamı kaldıramamış bu arada. Son. Vallahi bir görmüyorum işte. Avantajlı şu an yatıyor bir yerde. Gördüm. Biraz riskli bir hareket yapıyorum ama.
Kanka şurada.
Marked a location.
Sıktım zaten onu ben.
Pis pis. Kanka dur helikopterle ben dikkat dağıtayım.
Hadi bakalım. Güle güle Anıl Tunalı. Beni düşürmüştün.
Anıl sana zıpla, zıpladık Anıl sana.
Evet. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir de düşürmüştü bizi o. Yani videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.